Ayarlar kısmından fan ayar kısmına gelelim. Burada ilk olarak fan kapasitesini giriyoruz. Bütün fanlarımızın fan kapasiteleri farklı olabiliyor. Mini fanlar için genel olarak 10.000 ile 13.000 metreküp arasında, tünel fanlarla ise 30.000 ile 36.000 metreküp arasında. Fanın markasına göre bunlar değişebilmekte. Daha sonra fan çalışma modunu belirliyoruz. Sadece ısıya bağlı olarak çalışabiliyor. Sadece zamana bağlı olarak veya ısı ve zamana ikisine birlikte bağlı olarak çalışma modlarımız mevcut. Ya da ekstra timer olarak burada normal çalışma on-off süresinin haricinde farklı bir çalışma süresi belirleyebiliyoruz. Özellikle bunu bağladığımız fana. Daha sonrasında burada fan döngümüz var. Fan döngümüz genelde 300 saniyelik döngülerde çalışıyoruz. Ama civciv döneminde 0. günlerde, civcivin ilk geldiği 0. 1. günlerde çalışma süresi çok kısa olduğu için bu kısa süre zarfında içerideki gazı ve nemi tam olarak fanlar 10 saniye çalıştığında atamıyor. Bunu uzatmak için fan döngüsünü 500-600 saniyelik döngülere çevirdiğimizde hem çalışma süresi hem de durma süresi uzayabiliyor. Yine burada en az çalışma diye bir fonksiyonumuz var. Bu da yine aynı şekilde çalışma süresinin çok az olduğu zamanlarda minimum çalışma süresini 30 saniye, 40 saniye gibi buraya yazdığımızda, yani hesaplama olarak minimum çalışma süresi 10 saniye dahi olsa buraya yazdığımız değerin altında çalışmıyor. Çalışma süresi bu sürenin altına düşmüyor. Isı ile artma fonksiyonu ise şu şekilde ısısal fanlar devreye daha girmiyor. Ama yarım derece, setin yarım derece üstüne çıktığı, burada içerisindeki set derecesinin üzerindeki bir sıcaklıkta ısısal fanlarda çalışana kadar havalandırmanın artmasını istiyorsak buraya belirlediğimiz yarım derece ve buraya da fan çalışma süresinin ne kadar artmasını istiyorsak, yani 300 saniyelik döngünün yüzde kaçı kadar, %80'i dediğimizde 240, %100 dersek 300 saniye kadar zamansal olan fanlarımızın çalışmasını sağlayacaktır.